Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kardeşlerim, çalışıp da ilim nasıl elde edilir? Öncelikle şunu belirteyim. Allah Azze ve Celle Mülk Suresi 15. ayetinde buyuruyor ki: Huvellezî ceale lekumul arda zelûlen femşû fî menâkibihâ ve kulû min rizqihi. O Allah ki yeryüzünü sizin için uysal haline getirmiştir. Öyleyse onun etrafında dolaşın ve Allah'ın rızkından yiyin. İbn Kesir, Allah ona rahmet etsin, bu ayetle ilgili tefsirinde der ki, yani çalışmak için ve ticaret yapmak için yeryüzündeki bölgelere sefer edin. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Buhari'de geçen hadisinde buyuruyor ki: مَا أَكَلَ أَحَدٌ طَعَامًا قَطْ خَيْرًا مِنْ أَنْ يَأْكُلَ مِنْ عَمَلِ يَدِهِ. İnne Nebiyallah Davud aleyhisselam kâne ye'kulu min ameli yedihi. Kendi çalışıp da elde ettiği yemekten ve yiyecekten daha hayırlısı yoktur. Ve Allah'ın Nebisi Davud aleyhisselam kendi elleriyle çalışmış olduğunu yemiştir. Şeyh Abdülaziz bin Baz rahimullah bu hadisle ilgili şunu der. Bu şekilde enbiyalar çalışıp da elde ettiklerini yemişlerdi. Nuh aleyhisselam ve Zekeriya marangozdu ve Davud aleyhisselam demirciydi. Ve Şeyh Abdullah el-Buhari der ki, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de çobanlık yapardı. Bir erkeğin kardeşlerim eşinin ve çocuklarının geçimini sağlaması farzdır. Allah Azze ve Celle Talak Suresi 7. ayetinde buyuruyor ki: لِيُنْفِقْ ذُو سَعَةٍ مِّنْ سَعَتِهِ وَمَنْ قُدِرَ عَلَيْهِ رِزْقُهُ فَلْيُنْفِقْ مِمَّا آتَاهُ اللّٰهُ لَا يُكَلِّفُ اللّٰهُ نَفْسًا إِلَّا مَا آتَاهَا فَيَجْعَلُ اللّٰهُ بَعْدَ عُسْرٍ يُسْرًا. Varlıklı kimse imkanına göre nafaka versin. Rızkı dar olan da Allah'ın kendisine verdiği kadarından versin. Allah kimseye gücünün fazlasını yüklemez. Allah her zorluktan sonra bir kolaylık verecektir.
Şeyh Abdurrahman Nasır Sa'di bu ayetle ilgili tefsirinde der ki, liyunfik, ayette geçen liyunfik, Allah burada erkeğe gücünün yetebileceği şekilde karısına harcamada bulunmasını emrediyor. Diğer ayette kardeşlerim Allah Azze ve Celle buyuruyor ki, Eskinuhunne min haythu sekentum min vucidikum ve la tudarruhunne litudayyiqu aleyhinne. Onları iddetleri süresince gücünüz nispetinde konakladığınız yerin bir bölümünde oturtun. Onları sıkıntıya sokmak için kendilerine zarar vermeye kalkışmayın. Alaaddin el-Kasani Bedâ'us Sanayi adlı eserinde, Hanefi fıkıhı eserinde diyor ki bu ayetle ilgili, ayette geçen onları konakladığınız yerde oturtun emri, onlara geçimlerini sağlayıp infakta bulunmanın emridir. Dört mezhepte ise şu cümle geçer. ذهب الفقهاء إلى أن الاكتساب فرض على المحتاج إليه إذا كان قادرا عليه لأنه به يقوم المكلف بما وجب عليه من التكاليف المالية من الإنفاق على النفس والزوجة والأولاد الصغار والأبوين المعسرين. Dört mezhep alimleri şu görüşteler. Kadir olan kişiye, yani çalışmaya güç yettirene, eğer buna muhtaç ise çalışıp para kazanması farzdır. Çünkü dini vecibelerini yerine getirmekle mükellef olan bir insan, çalışıp para kazanmakla mali sorumluluklarını yerine getirir. O da kendi nefsi için gereken harcamalar, karısı için, küçük çocukları ve maddi durumu kötü olan anne baba için. Kardeşlerim, farz olan onların yiyecek, içecek ve elbiselerini ve zaruri olan tıbbi ihtiyaçlarını gidermektir. Bundan daha fazla ziyade olarak para elde etmek farz değildir, mübahtır. Yani ister parayı fabrikada çalışmakla olsun, ticaret yaparak ya da gönüllü olarak birisi size verip de bu mükellef olduğunuz nafakayı gücünüzün yettiğince yerine getirmeniz lazım.
Çalışırsanız kardeşlerim helal bir işte çalışın ve işinizi düzgün yapın. Bazı kardeşler var, para kazanmanın önemsiz olduğunu söylüyorlar. Yani diyorlar ki bu sadece dünyalıktır. İbnül Kayyim, Allah ona rahmet etsin, meşhur sözü var Tarikul Hicrateyn adlı eserinde. Diyor ki, zühd olan zahitlik, dünyalık olan şeyleri elinde tutmandır ama o dünyalık olan şeyleri kalbinden koparmandır. Gelelim kardeşlerim, ilim talebeliğini ve çalışmayı nasıl bir araya getirebiliriz? Şeyh Ubeyd el-Cabiri'ye soruldu. İlim tahsilini ve çalışmayı nasıl bir araya getirebiliriz? Şeyh dedi ki, elinden gelen gayreti gösterip aralarında dengeyi sağlaması lazım ve vaktini boşa harcamaması lazım. Sonra şeyh misal getirir. Ömer radıyallahu anh ve komşusu. Ömer, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den ilim alırdı. Sonra almış olduğu bu ilmi komşusuna aktarırdı. Ertesi günü ise komşusu peygamberin yanına gidip ilim alırdı ve bu ilmi Ömer'e aktarırdı. Bu şekilde bunu yapabilirseniz yapın. Eğer yapamazsanız o zaman haftada 1 saat ya da 2 saat ilim elde etmeye çalışın. Aynı soru kardeşlerim Şeyh Abdullah el-Buhari'ye soruldu. Dedi ki, ilim talebeliğini ve çalışmayı gayret edip bir araya getirin. Tıpkı sahabeler de ilim öğrenirlerdi ve aynı zamanda çalışırlardı. Ve sonradan gelen alimler de ilim öğrenip çalışırlardı. Otur ilim elde et ve para gelsin, yok böyle bir şey. Bazı insanlar zannediyorlar ki çalışmak bugün ortaya çıktı. Eskiden çalışılmazdı. Sonra Şeyh Buhari ve Müslim'de geçen hadisi zikrediyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Yedul ulya hayrun minel yedi sufle. Veren el, isteyen elden daha hayırlıdır. Kardeşlerim, bakmanız gereken bazı hususlar var. Birincisi, seçmiş olduğunuz iş sizi fazla yoracak bir iş olmasın.
İkincisi, ilim öğrenirken her zaman notlar yazın ve yapmış olduğunuz notları ezberleyin ve ezberlediğinizi iş yerinde tekrar edin kardeşlerim. Dudaklarınız hep hareket halinde olsun. Ayet, hadis ya da bir alimin sözü. Nefsinizi buna alıştırın. İlk başta zorlanacaksınız ama zamanla buna alışacaksınız inşallah. Şeyh Abdullah el-Buhari der ki, ilim Kur'an-ı Kerim gibidir. Öğrenip de ezberlediğin şeyi tekrar etmezsen zihninden gider. Eski fakihlerden El-Hasan el-Neysaburi der ki, öğrendiğim dersi 50 defa tekrar etmeden ezberime yerleşmezdi. Ve fakihler evlerine döndüklerinde defalarca ezberlediklerini tekrar ederlerdi. Bazı kardeşler ilim öğrenmekte aceleciler. Çok şeyleri ezberleme çabası içerisindeler. Bu sefer önceden ezberlediklerini unutuyorlar. Bu şekilde olmaz kardeşlerim. İlim öğrenmek sabır ister ve aceleci davranmamak lazım. İbnül Kayyim, Allah ona rahmet etsin, Miftah Dar-ı Saade adlı eserinde der ki, ilim ile amel etmek, ilmin zihne yerleşmesinde en büyük sebeplerden bir tanesi. Öğrenmiş olduğunuz ilimle amel etmeniz lazım. Çünkü ilim amel etmeyi gerektirir diyor alimlerimiz. Ve ilmin zihne yerleşmesinde mani olacak günahlardan uzak durun. Da'vetü'l-Enbiya YouTube kanalındaki bir derste sizlere bunu anlatmıştım. İbnül Kayyim, Allah ona rahmet etsin, diyor ki, günahlar ilim öğrenmeye mani olur. Üçüncüsü, ilmi arkadaşınızla, eşinizle, akrabanızla birlikte öğrenmeye çalışın. Aranızda bir şeyi ezberlemekte anlaşın. Ondan sonra öğrenip de ezberlediğiniz şeyi karşılıklı bir şekilde tekrarlayın ve dinleyin. Çünkü ilim öğrenirken şeytana karşı mücadele etmeniz lazım. Ve bu mücadeleyi kardeşinizle birlikte daha iyi sağlamış olursunuz. Dördüncüsü, eğer buna imkanınız varsa bir kardeşinizi ilim talebeliği yolculuğunda maddi destek sağlayın. İlim talebeliği için yolculuk yapmayı kendinize de hedef edinin hayatınızda.
Selef bu ilim için büyük meşakkatler içerisinde bu yolculuğu yaparlardı kardeşlerim. Seleften Said bin el-Museyyeb der ki, sadece bir tane hadis için gece ve gündüz yolculuk yapardım. Selefi Salihine örnek aldığımızda görüyoruz ki sadece bir hadis için yolculuk yaparlardı Allah'tan korktukları için. Çünkü tek olsa bile o hadisi öğrenip onunla amel edip cennete girmeye vesile olur diye ümit ederlerdi. İlmi iyi bir şekilde öğrenmeniz için Arapça şart. Eskiden biliyorsunuz yolculuklar büyük meşakkat içerisinde geçerdi. Hastalanırlardı, doktor yok. Bugün her şey kolaylaştı. Sahabeler yurtlarından çıkmışlardı Mekke'de eziyet gördükleri için. Buna rağmen ilim öğrenirlerdi. Gayret etmeniz lazım kardeşlerim. Bu ilim için annenizi, babanızı, kardeşlerinizi terk etmeniz gerekecek belki. Buna sabredin ve Allah için fedakarlıkta bulunun. İlim öğrenirken ve rızkı tahsil ederken yorulacaksınız. Gözleriniz kıpkırmızı olacak. Ama işte bu Allah için olan yorgunluk ne güzel bir yorgunluk. Allah bizleri de sizleri de muvaffak etsin. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk.